Merhabalar. Bugün size kahverengi lekelenmelerin nedenlerinden bahsedeceğim. Kahverengi lekelenme dediğimiz bildiğimiz akıntıdan farklı, kanla karışık, siyaha benzer ya da direkt kahverengi renkli olan akıntılardır. Bunun nedeni enfeksiyon olarak açıklanamaz. Hastaların çoğu bana e, akıntım var diye geliyor ama aslında bakıyoruz ki kahverengi lekelenmesi var. Yani hastanın kanaması var bir çeşit. Bunun birçok nedeni olabilir. Öncelikle kaynağa bakmak gerekiyor. Muayene sırasında biz bunu değerlendirebiliyoruz elbette. En sık gördüğümüz rahim içi nedenlerden kaynaklanan lekelenmeler. Bunlar polip olabilir, rahim içine çok fazla yaklaşmış olan bir miyom olabilir, rahim içi kalınlaşma olabilir. En sık gördüğümüz kahverengi lekelenme sebepleri bunlar. E, ayrıca rahim ağzından kaynaklanan nedenler var. Bunlar özellikle ilişki sonrası kahverengi lekelenme yaşayan hastalarda gördüğümüz nedenler. Ve maalesef tabii nadiren de olsa rahim içi kanserinin belirtisi olarak da ortaya çıkabiliyor. Rahim içi kanserinin belirtisi olarak ortaya çıktığı hastalarda çok uzun uzun zamanlar tedavi ya da muayene olmamış hastalar olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü biz yıllık smearlerimizde zaten bunun başlangıç aşamasında tanısını koyup bu noktaya gelmeden tedavisini yapabiliyoruz. Anlaşıldığı gibi lekelenmenin bir sürü sebebi olabilir. O nedenle lekelenme yaşıyorsanız mutlaka bir kadın doğum hekimine muayene olmalısınız.